Herkese selam gençler, ben Özgür Yılmaz. Kanalıma ve Pamukkale Üniversitesi'ne hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlere hayatınızda vereceğiniz en önemli kararlardan bir tanesi olan, yaşayacağınız üniversiteyi ya da tercih etmek istediğiniz üniversitelerden bir tanesi olan Pamukkale Üniversitesi'ni anlatacağım. Gezebildiğim kadar gezeceğim. Bazılarınız kütüphanesini merak ediyordur. Bazılarınız içerisindeki yemekhaneyi merak ediyordur. Bazılarınız çok spor yapıyordur, spor salonu merak ediyordur. Ve üniversite hayatı dediğimiz kavramın bu üniversitede ne kadar olduğunu sizlere göstermeye çalışacağım. Yani sadece okulun içerisinde değil, okulun dışarısındaki çevrede de hayat akışı nasıl ondan bahsedeceğim. Ve arkadaşlar hazırsanız en iyi sunum tekniklerimle sizlere Pamukkale Üniversitesi'ni anlatmaya başlıyoruz. Teker teker her yerini gezeceğiz ve geçiyoruz arkadaşlar. Gençler, ilk olarak bahsetmek istediğim bir şey var. Bu üniversitenin içerisinde hastane bulunmakta. Bu yüzden de üniversite isteyen girebiliyor. Yani bir turnike sistemi yok kapılarda. Ve önünde de bir durak var, otobüs durağı. Bu otobüs durağında da Denizli'nin her yerine ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Üniversitenin içerisinden de geçiyor. Ve şimdi bunu da öğrendiğimize göre burada bulunan bir fakülteye girelim ve sınıflar nasılmış? Ben de mimarlık okuyorum üniversitede. Benim sınıfım da burada bulunmakta. Hem onu hem de genel bir sınıf nasıl olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Hadi geçelim, hemen bir sınıfa girelim. Evet arkadaşlar, bugün de okulumuzda tiyatro etkinliği varmış. Bizim sınıfımız da şu tarafta bulunmakta. Şimdi bir sınıfa gidelim. Bizim sınıfı göstereceğim. Ondan sonra da normal bir amfi nasıl oluyor onu göstereceğim. Gençler, rastgele bir tane sınıfa girdik. Amfiler bu şekilde arkadaşlar. Mimarlık dersleri stüdyolarda gerçekleşiyor. Geri kalan diğer bölümlerin derslerindeki sınıflarda bu şekilde. Ve şimdi sizlere bir de mimarlık sınıfını göstereceğim hızlı bir şekilde. Ondan sonra diğer anlatacağımız yerlere geçeceğiz. Videoyu da böyle çok çok uzun geçmek istemiyorum. Her şeyi kısa ve net bir şekilde sizlere anlatmak ve bu üniversiteyi sizlere gerçekten tanıtmak istiyorum. Hemen şimdi mimarlık sınıfına geçelim. Ondan sonra gezmeye devam edelim. Gençler, şimdi de mimarlık, peyzaj mimarlığı, şehir bölge planlama bölümlerinin atölyelerinden bir tanesine geldik. Dersler bu sınıflarda işleniyor. Herkesin kendine ait büyük büyük sıraları var. Gayet rahat bir şekilde çizim yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sınıfları bu şekilde göstermiş olalım. Çok fazla uzatmayalım ve daha farklı alanlara geçelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz gezmeye. Okulun daha keşfedilmeyen nereleri var? Hepsini tek tek göreceğiz şimdi.
Gençler, okuldaki binaların içerisinde böyle tiyatro alanları vesaire alanlar da var. Şimdi onlardan bir tanesini göstereceğim size. Bayağı büyük bir yer. Şu an çok karanlık. Büyük ihtimal görünmüyor ama sahne görünür en azından. Bayağı da bir kapasitesi fazla olan bir alan. Tiyatro kulüpleri falan galiba buralarda aktiviteler gerçekleştiriyor. Tam olarak onu bilmiyorum. Evet gençler, bugün izlemeye geldiniz. Hep beraber bir tiyatro gerçekleştireceğiz falan diyormuşum. Çok kişi girdi içeriye. Yavaştan biz çıkalım. Hadi gel gidelim. Gençler, şimdi okulda farklı farklı yemekhaneler bulunmakta. Bir tanesi hemen bizim binamızın altında. Gelin girelim mi? Nasıl bir yemekhane varmış? Sadece bir kere geldim yemek yemeye. Şu an temizlik yapıyorlar büyük ihtimal. Ama yavaş bir video çeksek hiçbir şey demezler diye düşünüyorum. Arkadaşlar yemekhane de bu şekilde. Gayet yeterli. Burada turnike sistemi var. Bir gün önceden randevu alıyorsunuz. Okul kartınıza para yükletip o şekilde giriyorsunuz. Normal parayla girilmiyor. Okul kartınızı basıp giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru çıkalım arkadaşlar. Şu an okulun aşağı tarafındayız. Yukarı taraflara doğru çıkacağız. Ondan sonra orada spor salonu, kütüphane vesaire o alanları gezeceğiz. Daha sonra da üniversitenin dışına çıkıp üniversitenin etrafındaki şehri izleyeceğiz hep beraber. Şimdi geçelim hadi. Gençler, haftaya da okulda festival gerçekleşecek. Bahar Şenliği. Böyle eğlence oyun alanları kuruluyor. 3 gün boyunca galiba sürecek. Konsere gelen ünlüler olacak, sanatçılar olacak. Bu şekilde de etkinlikler gerçekleşecek. Bir bahar şenliğinde de bir vlog çekebiliriz. Bahar Şenliği Pamukkale Üniversitesi. Maç yapasım falan geldi şu an. Bayağı bu arada şu an bomboş görünüyor arkadaşlar. Eminim bahar şenliğinde burada adım atacak yer olmayacak burada. Şimdi kütüphaneye geldik arkadaşlar. Burası merkez kütüphanesi. Üniversitenin kütüphanesi burası. İçeri girip bir de sizlere orayı göstermek istiyorum. Herkese kolay gelsin diye bağırasım var şu an. Kütüphanede böyle.
Gençler, üniversitenin en güzel yollarından bir tanesi. Hemen hemen bütün yollar bu şekilde bu üniversitede. Çok keyif veren, huzur veren, çok güzel bir esintisi olan, bir su sesinin olduğu güzel bir yol. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Yaşlı bir ağaç. <laughs> Çok yaşlı duruyor. <laughs> Şu daha yaşlı ama. Gençler birazcık yorulduk. Kameraman kardeşim Berke de yoruldu. Okulun içerisinde bakın böyle bir kafe var. Bunun gibi 2-3 tane daha kafe var. Burada soğuk bir şeyler içip videoya hemen devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar biraz daha okulun üst taraflarına çıkacağız. Gençler şimdi Pamukkale Üniversitesi'nin en güzel yerlerinden bir tanesi olan Gölbahçe'deyiz. Burada ders aralarında çok keyifli vakit geçirebileceğiniz, arkadaşlarınızla beraber çimlerde oturup eğlenip oyunlar oynayabileceğiniz bir yer. Şimdi size etrafı da göstereceğim. Harika bir alan gerçekten, 10 numara vakit geçirilebilen bir yer. Gençler, burası da böyle bir yer gerçekten. Huzur, keyif, mutluluk, ferahlık, fresh. Gençler şimdi Pamukkale Üniversitesi'nin spor alanlarından bir tanesindeyiz. Burada devasa büyük bir havuz, fitness salonu, pilates salonu, burada hemen hemen her şey var. Spor bilimlerinin içerisinde bulunuyor. Buraya aylık abone oluyorsunuz galiba. Ondan sonra istediğiniz kadar girebiliyorsunuz. Şimdi size burayı gösterelim. Karşıda fitness salonları var. Aşağıda yüzme havuzu vesaire. 3-4 katlı bir alan. Hemen hemen her türlü aktiviteyi, spor faaliyetini yapabildiğiniz bir bina. Gençler, KYK yurtları da kızlarınki üniversitenin içerisinde bulunmakta. Direkt arkamda görüyorsunuz. Hatta burada direkt Gölbahçe var. Gölbahçe'nin hemen karşısında erkeklerin yurtları ise birazcık uzakta. Üniversitenin içerisinde bulunmuyor. Birazcık dolmuşlarla gidip gelinebilen bir yerde. Yurtları da bu şekilde göstermiş olayım. Arkada gördüğünüz binalar KYK yurtları. Birazcık da üniversite çevresini gezelim. Ondan sonra da harika video gelsin.
Gençler, burası da Amfi Park. Denizli'nin en popüler yerlerinden bir tanesi. Üniversitenin hemen yanında bulunmakta. Burası tam bir buluşma odak noktası gibi bir yer olarak algılayabilirsiniz. Akşamları inanılmaz bütün öğrenciler burada oluyor. Voleybol oynayanlar, top oynayanlar, çekirdek kola yapanlar, hemen hemen herkes burada oluyor. Arkadaşlar, Pamukkale Üniversitesi böyle bir yer. Şimdiden tercihlerinde yer verecek arkadaşlara hepinize başarılar diliyorum. Umarım bir faydam olmuştur bu videoda. Üniversiteyi olabildiğince sizlere göstermeye çalıştım. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Logo mogo girecek şimdi buraya, gökyüzünü çekiyorum.